Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi ve BAİBÜ ev sahipliğinde düzenlenen Batı Karadeniz Kariyer Fuarı'nın ikinci gününde Profesör Doktor Oytun Erbaş'ın "Beyin, Mutluluk ve Başarı" konulu söyleşisi yoğun ilgi gördü.
Hoca dedim nerede? Hoca öldü. Beynimizi daha kötüye götürüyor. Onun için otizm bir erkek hastalığıdır. Yani bizim erkekler biraz değişmezler. Ve erkekler çoğu zaman çocuk kalır. Hiç büyümez bazen. Çünkü çocukluk çağında bir şeyler öğrenmiştir, öyle kalır. Onun için mesela düşünün, bazı erkekler, mesela babanızı görüyorsunuz, arabasındaki çizik evden daha önemlidir onun için. Mesela hep onunla uğraşır. Onun için erkekler bazı şeylerle uğraşmayı çok severler. İşte topla, futbolla, çamaşır makinesinin dizaynıyla, silahla, mekanik uğraşları çok severler.
Söyleşide insan beyninin yapısı, nöronal ağları ve duygular üzerindeki etkisine değinen Erbaş, dikkat çekici açıklamalar yaptı. Beynin sınırsız kapasitesi olduğuna vurgu yapan Erbaş, "Beyin her şeyi kaydeder, siz fark etmeseniz bile," dedi.
Sonra ben her gün kaç duygu var diye sormuş çocuklara. Cevap altı olacak liselere. Çocuklar da bulamamışlar nerede olduğunu, bana yazdılar. Oytun kaç tane duygu var diye. Ben de bu slaytı attım ona.